Demişler kral öldü, söyleyin onlara Ali Baba geri döndü.
Ya konuşmaya bakın arkadaşlar. Bugün tepki videosu değil, kura çekimi videosuna hoş geldiniz. Ülke takımlarımızın Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin kura çekimlerini izleyeceğiz. Umarım Galatasaray'ım kolay bir kura çeker. Sence kolay bir kura çekebilir mi kasap?
Galatasaray balı diye bir şey var. Onu herkes biliyor. Bence çekeceği en kolay kurayı çekecek. Sence?
Kolay kura var mı bilmiyorum. Birinci, ikinci torbada sıkıntılı rakipler var.
Burası da öyle tabii de. Sonuçta Şampiyonlar Ligi zor olacak ama tabii ki kolay kura her zaman için daha iyidir.
Ama bizde şans yok. Özellikle geçen sene gördük mesela.
Geçen sene en kolayları geldi zaten.
Abi o rezillikti. Ben dalga geçmiştim.
Bana sorarsan Galatasaray dünyanın en ballı takımlarından birisi. Hatta en ballı takımı bence Galatasaray. Geçen seneki yaptığı rezilliği bu sene bir daha yapacak. Yine izleyeceğiz aynı rezilliği. İnşallah Real'ler, P S G'ler, Atletico Madrid'ler falan havalarda uçuşur da rezilliğinizi her yerde izleriz. Bana kalırsa tarihinin en zor kurasını çekecek. Haklarında hayırlısı olsun. İnşallah hepsini kaybedersiniz.
O zaman kasap senle başlayalım. Rakiplerimizi görüyoruz. Lig aşaması oluştur.
Bence birinci torbadan gönlümün istediği gibi yani söyleyeceğim. Galatasaray'ın rakipleri olmasını istediğim takımları söyleyeceğim. Bir Fransa takımı severler, P S G. Bir Alman takımı olsun birinci torbadan bir tane de. Bayern Münih. İkinci torbadan bir İngiliz gelsin, Arsenal. İspanyol da gelsin, Atletico Madrid. Üçüncü torbadan hadi biraz size torpil geçeyim. Hollanda takımı olsun, P S V. Hadi bir tane de farklı Slavia Prag olsun. Dördüncü kendi torbasından da zaten Monaco gelirse güzel olur. Bir de Bilbao olsun ya.
Geçen sene Beşiktaş tokatlanmıştı. Bir de biz mi tokatlayalım kasap?
Ee, bir de siz bakın tadına nasılmış.
Bence birinci torbadan Galatasaray çok kolay bir kura çekecek. Aşırı kolay olacak. Liverpool, Inter diyorum birinci torbada. İkinci torbada böyle içimden böyle buram buram Atletico Madrid'le Frankfurt geliyor. Üçüncü torbada Sporting'le ya Slavia Prag ya da Olympiakos gelir diye düşünüyorum. Dördüncü torbada da Atletik Bilbao ile Newcastle inşallah gelir diyorum. İnşallah hepsini kaybedersiniz.
Abi ben de gönlümden geçenleri söyleyeyim kasap gibi o zaman. Birinci torbadan ben Inter'le Dortmund'u istiyorum. İkinci torbadan da Kulüp Brugge'le Benfica'yı istiyorum ya. Fener'i nasıl yendiler bir de biz Benfica'yı tadına biz bakalım. Üçüncü torbada kesilecek bir hesabımız, görülecek bir hesabımız var. Napoli'yi istiyorum. Bir de Olympiakos'u istiyorum. Son torbadan da kapanmamış bir hesabımız var. Kopenhag'la. Kopenhag'ı istiyorum. Bir de Pafos, Kayrat. Böyle yani öyle bir şey istiyorum. Allah'ım nasip ederse böyle bir kura çekersek. Ama Napoli maçını ev sahibi olmak istiyorum yani. Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta Napoli ile karşılaşmak istiyorum.
Bence Galatasaray zor takımları daha kolay yenebiliyor. Kolay takımları yenemiyor. İnşallah en zorlarını çekersiniz de daha da beter şekilde perperişan olursunuz.
Birinci torbadan ilk takım Bayern Münih.
Bayern Münih.
Babacım dakika bir gol bir.
Dur daha Galatasaray'a gelecek mi belli değil ki kardeşim, ne oldu hayırdır ya. Bayern Münih'in ilk şey çekildi, biz yokuz beyler. Bayern Münih'ten kurtulduk. Chelsea geldi.
Chelsea.
Galatasaray'ın Chelsea'den de kurtuldu.
Vallahi iyi gidiyorsunuz şu an.
Çok şanslı gidiyorsunuz abi şu an. Birinci gruptan bir Dortmund, diğeri de Inter gelirse çok şanslısınız yani.
Rakipleri
Madrid.
Allah'ım Real Madrid.
Amin.
sever, sever.
Amin.
Yapma.
Geldi geldi tamam.
<laughs> Geliyor
Yapma.
Bu torbada Galatasaray.
geliyor. Babacım Ronaldo'yu koysaydınız şuraya ya.
Yapma.
Sever Galatasaray'ı.
Kaka yapma oğlum yapma.
Bir gol kralı çıkartacak mı?
City, Li oha.
Hadi Galatasaray, Galatasaray, Galatasaray.
City, Liverpool, Juventus, Benfica, Marsilya, Olympiakos, Monaco,
Marsilya, Olympiakos, Monaco.
Son ah be.
Kairat. Madrid'den de yırtıyoruz. Madrid'den de kurtulduk arkadaşlar.
Chelsea'den kurtuldunuz. Bayern Münih'ten kurtuldunuz.
Real'den kurtuldum.
Real'den kurtuldunuz.
Abi şuradan bir Inter Dortmund.
O zaman City, Liverpool.
Lütfen. Yok yok. Inter Dortmund.
Hı hı. Olur olur.
Abi Liverpool, Liverpool. Vallahi Liverpool. Bak göreceksin ya. Benim felaket içime doğdu ya.
Keşke Liverpool gelse de size dokuz atsa şu sekizlikten kurtulsak.
O kadar değil hocam, hocam o kadar değil.
Abi Inter. Bak bu olur. Bu üzmez.
Bu olmaz.
Vallahi bu üzmez.
Bak Galatasaray balına bakın şimdi. Inter gelecek.
Adam geçen sene Şampiyonlar Ligi finali oynamış ya.
İstediği kadar oynar.
Yani istediği kadar oynasın. Real'i, Bayern Münih'i falan kıyaslıyorsun yani onların arasında.
Ya oğlum adam hepsini geçip şeye geçmiş.
Inter ne ki? Ya hadi ya. Yes.
Union, Inter de gelmedi ya.
İyi, güzel güzel.
Çok iyi, çok iyi.
Dortmund, Dortmund. Hadi Dortmund, sendeyiz.
Liverpool gelecek abicim, Liverpool. Vazgeç. Sana bir şey diyeyim mi?
Küçümsediğin Dortmund sana var ya, iki maçta da en az dört atar.
Nerede?
Kasap Dortmund'a öyle diyorsun da şu takımların arasından Barcelona, Liverpool, City mi gelsin kasap?
Geldi Barça, Barça.
Paris. Aha.
Aa Dortmund.
Gelmesin.
Galatasaray'ıma geliyor Dortmund.
Allah'ım gelmesin.
Dortmund yani bunların arasında kalanların içinde en şeyi Dortmund yani arkadaşlar.
Oha.
Abi gelmiyor. Vallahi gelmedi ya.
Yes.
Güzel güzel güzel.
Baba Liverpool.
Liverpool'u City'yi getireceğiz. İngiltere güzeldir ya.
Sana bir şey diyeyim mi? Bak abi benim Liverpool çok içime doğuyordu. İnşallah ya Liverpool gelir ya da P S G gelir de bir kayak pistine geçirirler.
Lan zaten bak dört takım kaldı.
Barcelona da olur, Barça da olur.
Barcelona, Liverpool, City, Paris. Bunların ikisiyle maç yapacağız yani, anladın mı? <laughs> Yani.
<laughs>
Güzel güzel. Çok güzel takımlar kaldı.
Abi ya.
Çok iyi, çok iyi.
Ha, Liverpool.
Aha geldi. Hayırlı olsun abicim.
Abi bir kere bile Galatasaray yazmadı. O da şimdi yazar.
Abi artık fark etmiyor zaten. Son dört takım da güzel.
Oo. Liverpool, Real Madrid, Inter.
Fark etmez. Olur yani.
Bak bak bak. Real Madrid, Inter. Felaket ha. Atletico Madrid, Frankfurt, P S V, Marsilya, Karabağ, Galatasaray.
Galatasaray.
Galatasaray. Ben demiştim oğlum, ben dedim.
Arkadaşlar kendi evimizde Liverpool'la oynuyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Bakalım diğer takım kim olacak? P S G olabilir mi acaba?
Paris Saint Germain deplasmanı. Bak ben direkt şöyle bir tane sıfır yazdım.
Paris'i istiyorduk ya. Aa, Barcelona.
Hadi. Ben Barça istemiyorum abi ya.
Barcelona'yla deplasmanda mı oynuyoruz? Yok.
Oynamıyoruz. Paris Saint Germain ya da City'den biriyle deplasmanda oynayacağız. Abi Paris Saint Germain.
Aa işte hadi yaz bakalım Galatasaray oraya. Yaz oraya Galatasaray'ı.
Hayırlı olsun.
Abi Paris Saint Germain şampiyon oldu adamlar. Bir de bize tıklatırlar, geçerler. Fazla da zorlanmazlar.
Amin. Atalanta, Leverkusen, Tottenham, Sporting, Newcastle, Atletico.
Galatasaray ah be.
Ah lan.
Diğer rakip City oldu arkadaşlar. Paris Saint Germain'e de çıkmadık.
İki İngiliz geldi. Güzel.
Babacım.
Neyse Galatasaray'ımın balı bugün tutmadı arkadaşlar.
Dur bakalım ikiden üçten neler gelecek.
Abi iki Premier Lig takımını da çekmezsin ya. Vallahi çekmezsin ya. İki demirbaş ya.
Leverkusen.
Evet, Leverkusen'e bastı. Bakalım Leverkusen'in rakiplerinde var mıyız? Yokuz. Galatasaray'ın iki İngiliz takımıyla eşleştiği için Arsenal'dan yırttık arkadaşlar ikinci torbada en azından. Kulüp Brugge gelsin ya.
Juventus, Juventus, Atletico Madrid. Bak izle. Atalanta mı?
Atalanta.
Oo.
Atalanta olur mu?
Olsun isterim. Güçlü takım.
Bakalım Atalanta'nın rakibi olacak mıyız? Atalanta'ya da çıkmadık arkadaşlar. Benfica. Bakalım Benfica'ya çıkacak mıyız? Fener'den kaçtı. Galatasaray'a yakalanır mı Benfica? Direkt Kerem Aktürkoğlu'nun golünü izliyoruz. Sana nispet yapar gibi.
Şu an bir şey demeyeceğim. Yarın Fenerbahçe'nin kura çekiminde konuşacağım.
Benfica'ya da çıkmadık arkadaşlar. Kulüp Brugge istiyoruz hocam. Bir Kulüp Brugge.
Villarreal Kulüp Brugge.
Aha Kulüp Brugge. Lütfen bize ver. Kaka adının hakkını verme kardeşim. İşin kakasını çıkartma yeter ya. Ver şuradan bize bir Kulüp Brugge ya.
Tövbe. Atalanta, Marsilya, Sporting, Monaco.
Monaco vermedi ya. Kulüp Brugge de gelmedi arkadaşlar. Kaldı dört arkadaşlar. Ha, Frankfurt, Villarreal, Juventus, Atletico Madrid kaldı.
Frankfurt da aslında sizin için ideal bir takım.
Ya Frankfurt şunların içinde yine iyidir dersin.
Bence değil.
Bakalım Frankfurt'a çıkacak mıyız arkadaşlar? Aa çıktı.
Galatasaray.
Frankfurt deplasmanındayız arkadaşlar. Yani bu kalanların içinde, kalan dört takımın içinde Atletico Madrid falan iyiydi yani Frankfurt.
En iyisini seç.
Ama deplasmanda oynayacağız, o sıkıntı. Şimdi üç kaldı. Juventus, Atletico Madrid, Villarreal. Bunların içinde hangisi iyi? Galatasaray için Villarreal. Gelir mi?
Gelir.
Juventus geldi.
Ama Atletico gelirse tadından yenmez.
Bak Juventus geldi.
Juventus'a çıkmadık arkadaşlar. Atletico Madrid mi Villarreal mi?
İnşallah Atletico gelir.
Kasap bir şeyler söyle de Villarreal gelsin ya.
Diego Simeone.
Yok abi yok. Atletico'yu istiyoruz. Seversiniz. Real gelmedi bari Atletico'su gelsin. Heh.
Atletico Madrid.
Evet bakalım.
Bak gel, hayırlı olsun.
Frankfurt'u istedim, biz de Atletico'yu isteyecek yani ne olacak? Yaz orada bir Galatasaray.
Atletico, Atletico, oley oley
Şu an Atletico'yu çekti. Bakalım rakibi olacak mıyız?
Yaz Galatasaray.
oley. Alvarez. Alvarez saplaması izleyelim ya.
Evet bakıyoruz.
Son Aa, güzel.
Vay ya.
Yes!
Tebrikler Galatasaray.
<laughs> Sapla Atletico.
Galatasaray'la Atletico Madrid'i kendi evimizde ağırlayacağız. Tek avantaj bu arkadaşlar. Yani harbi böyle bir kura yok yani ya. Liverpool, City, Atletico Madrid ne kasap ya.
Çok güzel.
Bence de çok güzel.
Frankfurt yerine de başka biri olsaydı yani Juventus gibi daha da güzel olurdu ama buna da razıyız.
Tadından yenmez. Burada.
Üçüncü torbada zaten Tottenham gelmeyecek. Gerisi hepsi başa baş gideceğiniz takımlar.
Yenebileceğiniz takımlar yani. Ben üçüncü torbada Galatasaray'ın zorlanacağını hiç düşünmüyorum. Zaten Tottenham yok. Diğerlerinin hepsinde Galatasaray'ın şu anki kadrosu yenebilecek bir kapasiteye sahip. Ve yenmeli de. O kadar yatırım yapıldıysa yenmeli yani. Geçen sene sen Tottenham'ı yendin. Bu sene de bunların hepsinin içinden geçmen lazım. Üçüncü kuradaki iki, iki takımın da ikisini de yenmen lazım yani. yüzde yüz yenmen lazım. Kaybetme gibi bir şeyin olmamalı yani senin.
Tamam.
Sence?
Galatasaray'a hayırlı olsun.
Marsilya'yı çekti. Bakalım Marsilya'nın rakibi miyiz?
Şey Marsilya mı? Ben şey sandım, Olympiakos ama.
Hayır.
Bu da olur.
Bakalım Marsilya'nın rakibi olacak mıyız?
Ben Olympiakos'un geleceğini düşünüyorum ya.
Marsilya'ya gelmedik arkadaşlar.
Bu torbadan Olympiakos sizde bak. Yazdım onu. Aynen.
Bir de Bodo'yu yaz yanına.
Sırf senin hatırına.
Adamsın kasap.
Tamam, bunda zaten yok Galatasaray.
Aynen. Tottenham'ı çekti. Kasabın dediği gibi Tottenham zaten gelmiyor bize. Kaka Bodo Glimt'i çekti. İnşallah rakiplerinden biri Galatasaray'ım olur. İşin harbi kakasını çıkarttın şu dakikaya kadar. Yeter artık ya.
Olmasın olmasın.
Vallahi Galatasaray.
Aldı oldu.
Bir de kendi evimizde Bodo'yla oynuyoruz.
Kendi evinize yenersiniz.
Yani direkt üç puan alacağım bir maç olması lazım. İzleyip göreceğiz tabii zamanı geldiğinde de.
Lazım değil.
Bu iyiydi.
Öyle olur zaten ya. üç puan yüzde yüz gelir yani. Galatasaray üç puan aldı.
Yüzde yüz değil. Oynanmadan bilemezsin. Ya geçen sene de hep öyle dediler. Köy takımlarını yenemediler ya.
Aynen.
Rezil oldular.
iki sıfırdan iki ikiler falan leş gibiydi.
Ya abi Galatasaray diyorsun ya. yüzde yüz alır ya.
Sporting Lisbon'u çekti. Galatasaray'ın bundan sonraki rakibi Galatasaray deplasmana gidecek. Atıyorum Lisbon çekerse Galatasaray Lisbon deplasmanında maç yapacak. Bakalım çıkacak mıyız? Yok, çıkmadık. Sen Olympiakos dedin. Olympiakos deplasmandan fitim ben. Sıkıntı yok kasap.
Ha Olympiakos hani Yunan Türk şeyi var ya. Bir rekabet olur diye onun için diyorum yani.
Aha, Olympiakos da geldi. Hayırlı olsun mu?
Olsun.
Abi gelmedi ya.
Yeah.
Gelmedi, olmadı.
Yalnız Olympiakos'un dördüncü torbadan çektiği kuraya bak. Pafos, Kairat, Almaty.
Puan alabileceği iki takım. O zaman bir Napoli gelsin mi?
Slavia Prag gelsin kasap, ne Napoli'si?
Yeter, sen de çok abartma.
Kaldı dört. Slavia Prag, Napoli, Ajax, P S V.
Ajax.
Ajax'ı çekti.
Ajax'ı da seversiniz.
Sana bir şey diyeyim mi? Ajax deplasmanı da ne oynar? Ne oynar yani? Ne oynar? <laughs> Ya tek de Galatasaray çekti.
Evet.
<laughs>
Galatasaray deplasmanda Ajax'la oynayacak arkadaşlar.
Şimdi takımlara ne oldu?
Tebrik ederim.
City, Liverpool, Atletico
Atletico Madrid.
Atletico Madrid.
Madrid, Frankfurt
Frankfurt muydu?
Frankfurt.
aynen. Bodo Glimt,
Bodo Glimt kendi evinde, Ajax deplasman.
Ajax,
Son iki rakip kaldı. O son iki rakibi de birazdan öğreneceğiz artık.
Dördüncü kurada yok mu bir Barcelona? <laughs>
Oğlum yeter ya, daha ne çeksin ya? Ne?
Abi iki, ikisi de Liverpool Manchester City'yi çekmişsiniz. Bugün bir Lozan'da eğlenmemiz yok mu abi ya? <laughs>
Atletik Bilbao da gelmedi arkadaşlar. Atletik Bilbao'dan da yırttık. Newcastle zaten gelmiyor. Oradan bir Pafos, Kairat, Almaty. Biz anca onlar paklar.
Karabağ.
Karabağ.
Direkt Galatasaray gelseydi bari. Rakiplerini öğrenirdik, kapatırdık.
Doğru. Karabağ çekti arkadaşlar. Bakalım Karabağ'a gidiyor muyuz? Yok. Gitmedik. Karabağ da çıkmadı.
Geliyor ya, Almaty geliyor. Belli yani gelecek ya. Galatasaray balı devreye girdi. O ilk ikisi de nasıl gel çekemedi, ben onu şaşırdım şu an.
Kardeşim orada sen de hoş geldin.
Hoş bulduk Uğur abi, sağ olasın. Galatasaray'a şanssızlık getirmeye geldim. Bakalım. Aha.
Olur olur Galatasaray.
Monaco olur olur olur.
Monaco.
Monaco isteriz isteriz.
Biz istemeyiz abi Monaco'yu.
Monaco olur.
Olur olur. Yaz Galatasaray.
Vallahi geldi ya, hissettim ya. Monaco.
Vallahi geldi ya.
Yes. <laughs>
Geldi, direkt geldi. Güzel güzel güzel.
Monaco deplasmanı geldi arkadaşlar.
Güzel.
Kötü oldu.
Çok iyi. Çok iyi abi.
Son bir takım mı kaldı?
Aynen. Galatasaray'ın son bir rakibi kaldı. O da ev sahibi ol olacak Galatasaray.
City, Liverpool, Frankfurt,
Atletico Madrid.
Bodo Glimt.
Atletico Madrid, Bodo Glimt, Ajax, Monaco son.
Bodo Glimt.
Frankfurt'ta çok şanslıydınız ya.
Ha Galatasaray.
Frankfurt'u nasıl çekti var ya. Neyse ama
Ha.
Galatasaray'ın rakipleri belli oluyor.
deplasmana gidiyor.
Şu anda Galatasaray mı çekti?
Aha.
Daha şey geldi, Almaty geldi.
Union Saint-Gilloise geldi Galatasaray'a ya.
Galatasaray güzel.
Güzel güzel, çok güzel. Çok güzel. İstediğimiz şeyler bunlar.
Galatasaray artık bu gruptan da çıkamıyorsa yani.
<laughs> Arkadaşlar Galatasaray Bu kura çekimini hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce kaç puan toplar Galatasaray? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi Fenerbahçe'ye geçelim. Kura çekiminin Fenerbahçe bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Kardeşim heyecan var mı heyecan?
Heyecan var. Dün Galatasaray'ı izledik. Rezil bir kura çektiler. İnşallah da rezil olurlar. Bugün de alnımızın akıyla zor olsun kolay olsun hiç fark etmez. Eze eze geçeceğimiz kurayı çekeceğiz. Ben takıma güveniyorum. Bugün de geç kalınmış doğru bir karar yönetim tarafından. Her zamanki olduğu gibi geç kalınmış yönetim geç kalınmış hamle yapıyor. Maçlar başlamadan kanat transferi indirmediğimiz kanadımız, alacağımız olan kanat Kerem Aktürkoğlu. Benfica maçında gol atarak bizi elemiş olan Kerem Aktürkoğlu'nu bugün indiriyoruz. Saçmalık bir. Diğer saçmalık, Mourinho ile madem yollarını ayıracaktın neden şimdi ayırdın? Daha öncesinde kamptan önce ayırsaydın en azından hoca da takımı alıştırdı. Saçmalık iki. Hala Ali Koç'la devam ediyoruz. Bu da başka bir saçmalık. Çok şey söylemek istiyorum ama kendimi çok zor tutuyorum. O yüzden fazla değinmeyeceğim. İnşallah Fenerbahçe'mizi bilen, Fenerbahçe'mizden gelen bir hoca gelir bize. Bizi bilen bir hoca gelir bize. Eylül ayında bu yönetimle devam etmeyelim. Ne olursa olsun, neler olursa olsun bu yönetimle devam etmeyelim. Hakkımızda hayırlısı olsun. Her şeyin iyisi Fenerbahçe'mizin olsun.
Fenerbahçe inşallah zor oğlu zor bir kura çeker. Kerem Aktürkoğlu Instagram'da tüm Galatasaray paylaşımlarını, öne çıkarılanlarını silmeye başlamış. Fenerbahçe hayırlı uğurlu olsun diyorum. Kerem Aktürkoğlu gitti. Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nde eledi. otuz milyon euro orada gitti. Fenerbahçe'ye satıldı. yirmi beş milyon euro bonservis etti sana elli beş milyon. Mourinho kovuldu. on beş milyon oradan yetmiş milyon euro para Kerem Aktürkoğlu Fenerbahçe'ye zarar ettiriyor. Eline sağlık Kerem be. En büyük Galatasaraylı sensin kardeşim. Bugün de Fenerbahçe'nin dünyanın en zor kurasını çekmesini istiyorum. İnşallah daha beter olurlar.
Tahminlere geçiyoruz. Birinci torbadan Rangers'la Real Betis gelecek. İkinci torbadan Braga'yla Viktoria Plzen gelecek. Üçüncü torbada ise Nottingham Forest'la Freiburg diye düşünüyorum. Dördüncü torba bence çok kolay çekeceğiz. Eagles'la Brann gelir diye düşünüyorum. Benim tahminim bu. Dün de güzel tahminler tutturdum. Bugün de bence tutturacağımı düşünüyorum. Çünkü kolay bir kura çekmeyeceğiz.
Fenerbahçe birinci torbadan Roma ile Aston Villa'yı çeksin. İkinci torbadan da Lyon'la Braga'yı çeksin. Üçüncü torbadan Nottingham Forest'la Nice'i çeksin. Son torbadan da Celta Vigo'yla Stuttgart'ı çeksin. İnşallah böyle zor bir kura çeker de Alisa'nın deyimiyle tüm maçları kaybedip rezil olursunuz.
O sizin için geçerliydi kardeşim.
Ben de sizin için geçerli.
Bir şey söyleyeceğim. Soğuk su getireyim mi? Ya da hazmedemiyorsan soda da getirebilirim. Zor kura çektin diye. Bu ne hazmedememe? Bu neyi hazmedememe?
Ya niye hazmedemeyeceğim? Avrupa Ligi'nden devam et işte. Önüne bak ya.
E, fark eder mi? Allah Allah. Avrupa, ha Şampiyonlar Ligi. Bir Avrupa Ligi daha iyi benim için. Şampiyonlar Ligi'ne gidip her takıma yenilmektense gelirim en azından her zaman olduğu gibi burada ülkemi sırtlayacağım işte. Yine sırtlayacağım. Yok ettiğiniz ülke puanını her zaman biz sırtlıyoruz zaten.
Arkadaşlar Fenerbahçeli vizyonu bu kadar. Ben daha da bir şey demiyorum.
Aynen. Aynen.
Avrupa Ligi'nde oynamayı tercih ediyor arkadaş. Ne diyeyim abi?
Çünkü Avrupa Ligi'ni kazanabilirim ama Şampiyonlar Ligi'ni kazanmam neredeyse imkansız yani. Ben şu kupayı kaldırabilirim. Konferans Ligi'ni de biz geçen sene normalde kazanıyorduk. Ama bizim kaybettiğimiz adam şampiyon oldu. Ondan önceki sene Avrupa Ligi'nde kaybettiğimiz adam Sevilla şampiyon olduk arkadaş. Hayırdır?
Tamam kardeşim, tebrik ederim. Yenseydiniz siz şampiyondunuz. Şampiyonlar Ligi'nden farklı olarak burada direkt tuşa basıyorlar. Bir takımın tüm maçları çıkıyor. Mesela şu an Roma çıktı. Roma'nın Tüm maçları gözüküyor ve Roma'ya karşı oynamayacak Fenerbahçe. Hadi yine şanslısın kardeşim. İnşallah bir Aston Villa, bir Lille, bir Porto, Real Betis.
Betis'i kesin çektik de Rangers'ı şüpheli.
Evet, tekrar bastı. Porto'yu çekiyor. Porto'ya karşı da yok Fenerbahçe.
Çok iyi, çok iyi.
Tekrar basıyor. Rangers'ın rakiplerini çekti. Rangers'a da gelmedi Fenerbahçe.
Rangers'a gelmedi.
Yarım kalan hesabı kapatamayacak Fenerbahçe.
Sırf o yüzden Rangers'ı çok istiyordum biliyor musun? Sırf o yüzden Rangers'ı çok istiyordum. Keşke Rangers gelseydi. Ama zor takım ha Rangers. Kolay değil.
Ben kolay demedim ki zaten.
Çok sıkıntılı takım Rangers. En orada biz bir kere eledik. Bir kez daha eleriz. Hiç sıkıntı yok.
Bir kere daha bastı. Feyenoord'un rakibine bakıyoruz.
Yine biz değiliz.
Evet, Fenerbahçe Feyenoord'a da gelmedi. Aston Villa mısın be?
Allah'ım.
Hadi ya. Of of. Abi Aston Villa, Lille, Real Betis. Üçünden ikisini çekiyorsun. Keyfimiz yerine geliyor hadi.
Tövbe de.
Şimdi Lille'in rakiplerine bakıyoruz.
Yes be.
Lille'e de çıkmadı Fenerbahçe.
Allah'ım <laughs> hadi. Dinamo. <laughs> Bakalım. Haydi oğlum.
Dinamo Zagreb, Real Betis, Salzburg, Aston Villa kaldı arkadaşlar. Bu dördünden bakalım hangisine çıkacak.
Hadi. Bir Dinamo'yla bir Salzburg. Hadi temizinden. Bir Dinamo'yla bir Salzburg. Alayım baba, gideyim yoluma bakayım ya.
Kardeşim Betis'le Aston Villa hayırlı olsun.
Yok. Yes be! Evet be! Yes Dinamo. Yeah babacığım.
Fenerbahçe Dinamo Zagreb deplasmanına gidiyor arkadaşlar.
<laughs> Gideriz anam. Alnımızın akıyla da geliriz.
Bir de Aston Villa'yı çek.
Zaten o kesin gelecek ya. Vallahi bak görürsün. Ya Betis gelecek ya. Yes be! Betis de gelmedi. Hadi oğlum Salzburg. Hadi oğlum Salzburg.
Ya var ya, Fenerbahçe balı bu arkadaşlar. İş, <laughs> İnşallah Aston Villa.
Hadi oğlum Salzburg. Tövbe de oğlum ya. Salzburg.
Salzburg'u çekecek şimdi.
Salzburg. Salzburg.
Aston Villa'yı çek be. Ne Salzburg'u be.
Oo geliyor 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 geliyor.
Gelmedi. Aston Villa geliyor Fenerbahçe'ye. Aston Villa ile kendi evinde oynayacaksın. Kendini böyle avutabilirsin.
Yenebiliriz. Taraftarımız yani bizler kendi evimizde yenebiliriz. Ben taraftarıma güveniyorum. Ben bizlere güveniyorum.
Ben Mourinho'ya güveniyorum diyemiyorsun kardeşim. He? He?
<laughs> Yeni yeni teknik direktörümüz bakalım kim olacak bilmiyorum.
He? Mourinho'na güveniyorum diyemiyorsun.
Ama inşallah bizden birisi olur. Ya Volkan Demirel ya İsmail Kartal.
Bu arada şimdi direkt Fenerbahçe'nin kurasını çekecek.
Şimdi de bizi çekecekler. Aha geldi direkt. Var ya bak yarısını tutturmuşum. Yarısını tutturmuşum. Mükemmel bir kura çektik. Mükemmel bir kura çektik. Bir Nice sıkıntılı. Bir Nice sıkıntılı.
O da kendi evinde oynayacağım.
O da kendi evimizde oynuyoruz. Bir Aston Villa sıkıntılı. Biz bu kuru geçeriz lan. Biz Fenerbahçe olarak biz bu kurayı geçeriz lan. Ben inanıyorum lan.
İlk sekize gireceğim mi?
İlk sekize gireriz. Yarı finali bile oynayabiliriz. İyi bir hoca getirirlerse şu kurayla beraber yarı finali bile görebiliriz. Değil finali bile görebiliriz.
Fenerbahçe'nin rakipleri belli oldu arkadaşlar. Kendi evinde Aston Villa, Ferencvaros, Nice ve Stuttgart'la oynayacak. Bence zorlu maçları kendi evinde oynuyor. Bu çok büyük bir avantaj.
Çok iyi.
Deplasmanda da Dinamo Zagreb, Viktoria Plzen, F C S B ve Brann'la oynayacak. Yani gayet iyi.
Babacım gayet iyi bir kura çektik bu arada. Mükemmel bir kura çektik. Ben takımıma güveniyorum. Ben Fenerbahçe'me güveniyorum. Taraftarımız da kendi evimizde kendine yakışır hareketleri yapacağından kesin ve kesin eminim. Alnımızın akıyla tertemiz çıkacağız. Tüylerim diken diken oldu. Yarı final değil finali bile göreceğiz. Ben inanıyorum abi. Ben bu sene harbiden çok inanıyorum. Allah'ın izniyle hakkımıza hayırlısı olsun.
Fenerbahçe'nin kurası bence zor rakiplerle kendi evinde oynayacak. O yanı iyi. Ama deplasmanda oynayacağı ekipler de yani şey değil.
Kolay değil.
Kolay da değil. Hani Brann falan diyorsun. Brann'ı falan kesin yenmen lazım da. Ama yine de dirençli takımlar. Sıkıntı yaşayabilir Fenerbahçe.
Sizler neler düşünüyorsunuz? Hem Galatasaray'ın hem de Fenerbahçe'nin kurasıyla ilgili yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İki takım da kaçar puan toplayıp kaçıncı olurlar? Sizce yarı finali Fenerbahçe görebilir mi? Galatasaray grupları geçebilir mi? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Yarınki maçta görüşürüz.